وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. نعم المولى ونعم النصير. غفرانك ربنا وإليك المصير. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. Ey yerlerin ve göklerin ve bütün mevcudatın yegane sahibi, Haliki olan Ulu Allah'ımız, ey yapılan duaları işiten Rabbimiz, şu güzel vakitlerde sana iltica ediyoruz. Sana dua dua yalvarıyoruz, dualarımızı kabul eyle. Yüce katından ellerimizi, gönüllerimizi, dillerimizi boş çevirme Allah'ım. Yapılan dualarımızı şu anda Kudüs'te, enkaz altında Gazze'de masum canların yapmış olduğu duaların zümresine ilhak eyle. Dualarımızı onların dualarıyla birleştir ya Rabbi. La galibe illallah. Allah'tan başka galip gelecek yoktur. İn yansurkumullahu fela galibe lekum. Allah size yardım ederse size galip gelecek yoktur. İlahi, ümmetin harimi ismetini yıllardır bir avuç Müslüman olarak korumaya çalışan Filistin'deki kardeşlerimize, Gazze'deki kardeşlerimize, Kudüs'teki kardeşlerimize zafer kapılarını aç ya Rabbi. Onlara kolaylaştır ya Rabbi. Yetmez mi celalinle göründüklerin artık? Kurban olayım, biz bu tecelliden usandık diyordu merhum Akif İlahi. O gönüllerle biz de diyoruz ki o kardeşlerimizin ağır tecellilerini zafere dönüştürüver ya Rabbi. Onların ağır tecellilerini, ağır kaderlerini hayra, iyiliğine, iyiliğe döndür ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin. O zalimleri de sana havale ediyoruz. Onlara bildiğin gibi muamele eyle. Masum canların üzerine ateşler yağdıran o zalimlere en şiddetli ateşlerle karşılıklar ver ya Rabbi. İlahi ya Rabbel Alemin. Şehit olan kardeşlerimizin makamını âli eyle.
Yaralı olarak şifa bekleyen binlerce masum kardeşimize Eşşafi ismi şerifin yüzü suyu hürmetine şifalar ihsan eyle. Mücadele eden kardeşlerimize de zaferler nasip eyle. İslam ümmetine birlik, beraberlik, vahdet nasip eyle. Dünyanın bütün zalimleri nasıl ki masumlar üzerine, onların kanları üzerine bir araya geldilerse, inanan Müslümanların da bunlardan ibret alarak ayağa dikilmelerini nasip eyle. Ya Rabbel Alemin, İslam ümmetine nice zaferler nasip eyle. Akıl fikir ihsan eyle, feraset nasip eyle, birlik beraberlik nasip eyle ya Rab. Tarihte olduğu gibi ecdadımızın adaletle, suhuletle göstermiş olduğu gücü kuvveti insanlığın üzerinde göstermeyi bu necip millete nasip ve müyesser eyle. Dualarımızı kabul eyle. Günah, kusur, isyan ve hatalarımızı affeyle. Bizleri birleştir, kalplerimizi birleştir. Aramızdaki ayrılıkları def ref eyle ya Rab. İlahi ya Rabbel Alemin. Bütün geçmişlerimize, ölmüşlerimize rahmetinle muamele eyle. Şanlı ecdadımızın, bütün şehit ve gazilerimizin ruhlarını şad eyle. Makamlarını âli eyle. Mekanlarını cennet eyle. Bu necip milleti, cennet vatanımızı böylesi bela ve musibetlerden, semavi ve arazi afetlerden muhafaza ve emin eyle. Kahraman ordularımızı, güvenlik güçlerimizi daima her yerde mansur ve muzaffer eyle. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.